Aman Allah'ım, bu ne böyle? Ne işi var Hello Neighbor'ın bizim salonumuzda? Aman Allah'ım, bir şeylere saldırıyor. Kimi yakalamaya geldi acaba? Ay! Vallahi yakalanıyordum. Allah! Ya git al! Mısra! Mısra! Arkadaşlar Mısra'nın odasına geldi Hello Neighbor. Mısra da uyumuş yatakta. Hello Neighbor yatağın üstünde Mısra'yı yakalamaya çalışıyor. Ne versem acaba onu? Ellerine bir şey vereyim de benim kızımı bıraksın. Mısra! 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 Mısra uyandın mı?
Dondurma verelim.
Gördün mü anneciğim? Ay sen burada bekle. Bekle, ben sana ne istiyorsan getireceğim biraz sonra. Mısra getiriyor hatta. Ne istiyorsun sen Hello Neighbor? Dondurma istiyorum. Mısra dondurma istiyormuş anneciğim. Çabuk getir, çabuk çabuk. Çabuk getir anneciğim. Ay üstüme üstüme geliyor Allah. Bizi yakalarsa bu evine götürür, hapseder bizi. Ver anneciğim, ver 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 ver.
İstemiyor.
Dondurma ver bakalım, alacak mı? Dondurma istemiyorum. Vazgeçtim. Ben top istiyorum. Bana top verin.
Topumu
Mısracığım top istedi biraz önce Hello Neighbor.
top vereyim mi anne? Top
At bakalım anneciğim, alacak mı?
istemiyor.
Aa, topu da istemiyor. Seni mi almaya geldi acaba?
Ah.
Mısra'yı vereyim bakalım. Alacak mı?
Kalbim gidiyor.
Ne oldu?
Kalbim gidiyor, bayıltıyor.
Biz bu Hello Neighbor'ı nasıl yollayacağız? Mısra'yı bayılttı. Şimdi kucaklamaya çalışıyor. Hayır. Ne istiyorsun Hello Neighbor? Küçük bir kedi verirseniz bu evden giderim. Kedi mi? Mısracığım, Mısracığım gümüşü istiyor.
Şaka kedi ver. Şaka şaka anne. Şaka kedi verelim.
Şaka kedi nasıl vereceğiz? Oyuncak kedin var mı hiç?
Ay, ama yok onu. Bak şu kedi olsun anne.
Ha, bakayım, bakayım, göster bakayım.
Kedi. Anne bu kediyi verelim.
Annem bence de oyuncak kedi verelim. Gümüşü verecek halimiz yok ya.
İstemiyor.
Koy bakalım. Ay, bunu da istemiyor. Ne yapacağız?
Aa, kalbim gidiyor yine.
Gümüşü istiyor. İşte bu kediyi istiyor. Gümüş seni verelim mi Hello Neighbor'a?
Kaç kaç kaç.
Kaç, kurtar kendini, kaç kaç.
Ben ona şimdi.
Ne istiyorsun sen ama artık? Git evimizden, git.
Ben abur cubur
Anneciğim, gümüşü istiyor. Biz gümüşü veremeyiz, tamam mı? Sen elindeki...
Anne ne yapacağım?
Ne yapacağız söyle bakayım. Söyle, anlat, ne yapacağız? Evet, işte böyle yapacaksın. Bence korkup kaçacak.
İstemezse ne yapacağız acaba?
Uzaylılardan korkar o bence. Yap bakayım, nasıl yapacaksın?
Mısracığım şu oyuncağınla korkut anneciğim, onu da gider belki. Belki kurtuluruz. Uzaylı oyuncağınla. Korkut.
Korkmuyorlar.
Korkma, sana sihir yapacağım.
Ben yapayım anne.
Hokus pokus.
Anne ben yapabilirim.
Hadi sen yap o zaman, hadi.
Fokus. Fokus. O her korku şeylerin kaybolsun be. Hiçbir şeyimizi istemesin. Topumu da şıp geri getirsin.
Aa, Mısra nasıl yaptın?
Şimdi benim sihirli göstereyim mi ne acaba?
Ya!
Ha, bütün korku şeyleri götürecek kadar var.
Ya bir kere daha yapar mısın sihir? O zaman geri gelsin. Hello neighbor geri gelsin.
Fokus pok hello geri gelsin.
Wow! Mısra! Sen nesin ya? Peri misin? Büyücü müsün? Nesin sen? Yine geldi.
Bir büyücüyüm, seni şimdi öldüreceğim.
Beni! Kız ben ne yaptım sana? Tekrar Hello Neighbor'ı yolla anneciğim. Ben korkuyorum annem. Hadi yolla onu anneciğim.
Yine de geri dönmem.
Gitsin.
Çünkü seni hiç de uyusan da hiç yanından bırakamayacağım.
Ne diyorsun kız sen? Kötü mü oldun?
Bana bir daha yaklaş. Yoksa seni cüceye çeviririm.
Aa, ne oldu bu çocuğa böyle canavara döndü? Aa, korkuyorum ya, ikinizden de korkuyorum. Ne yapacağım ben şimdi?
Gel gel elimi şuna saldır ve yok et.
Ne?